Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün inşallah birlikte 3 adet hadisi şerif okuyacağız. Birinci hadisi şerifimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı kişinin tarifini yapmakta. Akıllı kişi kimdir? Bu sorunun cevabını vermekte. Şöyle buyuruyor. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. El-acizu men etba'a nefsehu hevahu. Akıllı kişi, uyanık kişi, kafası çalışan kişi kendini hesaba sokup, yani kendisini hesaptan geçirip ölümden sonrası için çalışan kişidir. Bu dünyada kendisini, yani yaptıklarının muhasebesini yapan ve ölümden sonrası için gayret eden, çalışan kimseye Peygamber Efendimiz işte akıllı kişi odur diye bizlere bildirmekte. Ölümden sonrası için çalışmak neden akıllılık alameti? Çünkü bu dünya sınırlı, süre olarak da sınırlı, imkanlar olarak da sınırlı, yapılabilecekler olarak da, tadılabilecekler olarak da her açıdan sınırlı bir dünyada yaşıyoruz. Ancak ahiret hayatı sınırsızlığı bize sunmakta. Ahirette sınırsız bir ömür ve sınırsız zevk, sınırsız nimetler, sınırsız imkanlar, apayrı bir dünya. Tutup da bu dünya için ahiretten vazgeçmek, bu dünya için ahireti satmak çok mantıksızca, çok aptalca, budalaca bir iş olduğu açık. Ancak akıllı kişi o ahiretteki sonsuz, sınırsız hayat için şu kısıtlı, sınırlı birkaç günlük dünya hayatını feda eder ve ahirette kazanmak için elinden geleni yapar. İşte akıllı, asıl akıllı kişi, asıl uyanık kişi, asıl zeki, kafası çalışan kişi bu sınıf insanlar. Hadisin devamında şu da geçiyor. El-acizu men etba'a nefsehu hevahu. Aciz kimse ise kendisini hevasının, şöyle değil, arzu diyelim, arzularının peşine sürükleyen kimsedir. Yani arzuların peşinden sürüklenen kimse ise işte o aciz kimsedir.
Biz bugün öylelerini işte özgür kimseler olarak tanıtmaktayız. Yani bu bize parlatılmakta. Nefsin, hevalın, işte arzuların peşinden koşmak, sürüklenmek nasıl cilalanıp sunuluyor bizlere? Özgürlük adı altında sunuluyor. Ama Peygamber Efendimiz bunu acziyet olarak ifade ediyor. Acziyet yani zayıflık. Gerçekten de öyle. Kişi yani zaten arzularının peşinden koştuğu mu çok bir şey yapmış olmuyor. Kolay olanı seçmiş oluyor ve kendisini suyun akışına bırakmış oluyor. Ancak asıl akıllı kişi bu dünyada biraz sebat gösterir. Arzularına gem vurur. Haram dairedeki arzularına gem vurur ve ahiret için gayret eder. Bu akıllı kişinin yaptığı iş. Aciz kimse ise arzularının peşine takılıp ahiretini heba eden, feda eden kimseye denilir. Evet. İkinci hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve amvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Diyor ki Allah sizlerin ne kalıplarınıza bakar ne de mallarınıza, zenginliğinize bakar. Allah peki neyimize bakıyor? Allah diyor sizlerin kalplerinize bakar ve amellerinize, yani yaptıklarınıza bakar. Allah bizlerin işte kalıbı, yakışıklılığı, ne bileyim zayıflığı, şişmanlığı vesaire bunlara bakmıyor. Veya bankadaki hesabımızın ne kadar dolgun olduğuna, cüzdanımızın ne kadar şişkin olduğuna bakmıyor. Veya dünyada ne kadar kaç tane katımızın, yatımızın, arabamızın, ne bileyim işte kıyafetimizin, süslü eşyalarımızın vesaire, lüks eşyalarımızın olduğuna bakmıyor. Baktığı şey kalplerimiz. Kalplerimize bakıyor. Kalplerimiz temiz mi değil mi? Ve ameller sadece kalp de değil. Hani günümüzde diyorlar ya kalbim temiz, namaz kılmasam da olur. Yetmiyor kalp. Kalplerinize bakar ve amellerinize bakar. Yani yaptıklarınıza bakar, namazınıza bakar, zekatınıza bakar, ahlakınıza bakar, insanlarla muamelenize bakar, ana babanıza muamelenize bakar, evlatlarınıza muamelenize bakar. Çeşitli çeşitli yaptığınız amellerinize Cenab-ı Allah bakmakta. Gerçekten çok önemli bir hadis. Yani bu kulaklarımıza küpe edinmemiz gereken çok kıymetli bir hadis. Evet, üçüncü hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. İttakillâhe haythumâ kunt.
وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Bir hadiste Peygamber Efendimiz 3 tane altın değerinde nasihat bizlere öğretmekte. Birincisi diyor ki her nerede olursan ol Allah'tan kork. Her nerede olursan ol. Yani tasavvur edelim, biz nerede olursak Allah'ın mülkü dışına çıkmış oluruz. Düşünelim biraz. Yani dünyada nereye gidersek, hadi dünyaya geçtik, uzaya gidersek, nereye gidebiliriz ki? Nereye gidersek gidelim Allah'ın mülkü sınırları içerisindeyiz. Şu halde Allah'ın mülkü içerisinde Allah'tan korkmalıyız. Çünkü onun her an yakalamasına muhatabız, bizleri azaba çekmesine, azaba düçar etmesine muhatabız. Şu halde Allah'tan korkmamız gerekmez mi? Nerede olursak olalım. Nerede olursak olalım. Tek başımıza kalırsak da, insanlar içerisinde olursak da, ailemiz içerisinde olursak da, ne bileyim arkadaşlarımız çevresinde olursak da, her nerede olursak olalım Allah'tan korkmamız gerekir. Burada takva kelimesi geçiyor. Biz Türkçe çoğu zaman Allah'tan korkmak diye tercüme ediyoruz. Allah'tan korkmak, Allah'tan sakınmak çok önemli bir kavram. Takva kavramı dinimizde. Bizler Allah'ın kulları olarak Allah'tan korkarız. Allah'tan sakınırız. Yani Allah'ın bizlere gazap etmesinden, azabını üzerimize indirmesinden sakınırız. Ve buna göre amel işleriz. Buna göre bir çizgi tutturmaya çalışırız. Dünyamızı bu çizgi doğrultusunda yürütmeye çalışırız. Takva doğrultusunda. Takvamızdan sıyrılırsak şayet, Allah korkusundan sıyrılırsak ne yaparsak yapalım artık önümüz tamamen açılır. Hani derler ya Türkçe'de de, Allah'tan korkmuyorsan istediğini yap. Öyle gerçekten. Allah'tan insan korkmuyorsa her türlü kötülüğü, her türlü pisliği yapabilir. Şu halde bizler her nerede olursak olalım Allah'tan korkmalıyız. Bu birinci, bir hadis içerisindeki birinci nasihatti Peygamber Efendimiz'den. İkincisi şu: وَاَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ. Bir kötülük yaptığında peşinden iyilikle peşini getir, devamını getir. Çünkü bu yaptığın iyilik o kötülüğü ne yapar? Temhuha diyor, siler. Yaptığımız iyilikler kötülüklerimizi, günahlarımızı siler. Bizler beşer olmamız hasebiyle günah işleyebiliriz. Hata edebiliriz. Yani bu her zaman mümkün, her zaman tabii ve olağan. Olmaz diye bir şey değil. Müslüman da olsak, mümin de olsak hata işleme ihtimalimiz her zaman mevcut. Şayet bir hata işlediysek peşinden hemen iyilik yapmalıyız. Bir sadaka vermeliyiz veya çeşitli iyiliklerden Allah'a namaz kılmalı, dua etmeli, insanlara bir iyilik yapmalı. Her ne olursa olsun peşinden bir iyilik yapmalıyız. Bu Peygamber Efendimizin bizlere nasihati. Çünkü yaptığımız iyilik Önceki kötülüğü siler, onun kötülüğünü, günahını defterimizden siler. Evet, bu ikinci nasihatte. Üçüncü nasihat, halikin nâse bi hulikin hasenin. İnsanlara güzel ahlak ile muamelede bulun. Gerçekten yani dinimiz ne dini diye sorulsa belki de güzel ahlak dini diye özetlenebilecek bir din. Dinimizde güzel ahlakın önemi çok büyük. Yani bugün kaçıncı 87. hadisi okuyoruz. Bu hadislerden belki hemen hemen yarısı muhtemelen güzel ahlakla ilgili hadisler. Belki daha fazlası, emin değilim. Hepsi güzel ahlakla ilgili, ahlakımızı güzelleştirmekle ilgili hadislerde. Burada da Peygamber Efendimiz bizlere insanlara güzel ahlak ile muamelede bulunmamızı tavsiye etmekte. Evet, bu şekilde sanırım 3 hadisi tamamlamış olduk. Allah'a emanet olun, selamette kalın.